Gecenin içindeyim, içimde mahkeme var. Hakim susar, suçlu benim, delillerim anılar. İnandım dedim çok kere, en çok kendime yalan. Dizlerimde dualar, dudaklarımda isyan. Aynaya baktım az önce, yüzüm tanımadık. Her doğru bildiğim yol beni yanlışta bıraktı. Çocukluğum yarım kaldı, büyüdüm ama eksik. Kalbimde taş var, adı konmamış bir sessizlik. Bu bir aşk değil, içimdeki savaş. Sekste de yalnızım, dua susar, kalp kanar. Affı kim dağıtır, günah kime yazar? Ben kendimle kalp yükselir. Bu bir aşk değil, içimdeki savaş. Sekste de yalnızım, dua susar, kalp kanar. Affı kim dağıtır, günah kime yazar? Ben kendimle kaybettim. Kader bana bakar.
Annemin sesi kulakta, sabret der her gece. Babam suskun bir duvar, konuşmaz ama ezer. İyilik ağır geliyor bu kirli düzende. Doğru kalmak suç oldu, herkes rahat yalanla. Kelimelerim yetim, cümlelerim yaralı. Gülüşüm ertelendi, umutlarım şartlı. Ben kaçmadım hayattan, hayat benden gitti. İçimdeki çocuk hala bir kapıda bekler gibi. Kapıda bekler gibi, kapıda bekler.
Bu bir aşk değil, içimdeki savaş. Sekste de yalnızım, dua susar, kalp kanar. Affı kim dağıtır, günah kime yazar? Ben kendimle kalp yükselir. Bu bir aşk değil, içimdeki savaş. Sekste de yalnızım, dua susar, kalp kanar. Affı kim dağıtır, günah kime yazar? Ben kendimle kaybettim. Kader bana bakar.
Susmak bazen ibadet. Ama ben çok sustum.
Bu bir şarkı değil, bu bir itiraf. Bu bir şarkı değil, bu bir itiraf. Tanrım, ben kendimi melyeni.